Hepinize merhaba dostlarım, ben Hüseyin. Bugün sizlerle herkesin aradığı toprakların kodlarını göstereceğim. Toprak duvar olsun, toprak yol olsun, insanları toprak yapma olsun, hepsini göstereceğim. Şimdi başlayalım. İlk olarak neyi göstersek? Toprak yolu gösterelim. Gördüğünüz gibi yapmıştım ben zaten. Şöyle basalım. Gördüğünüz gibi yürüyebiliyorum. Nasıl kurtulacağız diye sorarsanız bak, altınızı kırın. Zaten o gidiyor. Toprak toprak olur. Sonra komut bloğunu kapatın. Böyleydi arkadaşlar kodumuz. Şimdi kodu göstereceğim. Göstermeden önce bir duyuru yapacağım. Ben Mob Picker ko şey kodu yapmıştım. Gidip onu da isteyebilirsiniz. Çok güzel. Şimdi o zaman kodumuza geçelim. Duyurumuzu yaptığımıza göre kodumuz bu. Şimdi arkadaşlar ee, bu arada bir de arkadaşlar adresim de yazıyor. Neyse. bir nokta yetmiş bir nokta yirmi bir nokta yetmiş nokta yirmi dört arkadaşlar sürüm. Şimdi ise e, toprak duvar var. Toprak duvar aynen. Şimdi önce bir ben el hareketi yapayım. Öyle göstereyim size. Play animasyon as animasyon, bir dakika, animasyon, bir dakika, bir dakika. Bunu baştan bir sil. Play animasyon söyle. Neyse. Mami'nin hareketi yapmayacağım. Iceman'in hareketini yapacağım. Daha iyi duruyor. Şimdi konumuzu gösterelim. Uzatmadan. Ya ben parolarda kaydetmiştim. Şöyle bakın. Gördüğünüz gibi havaya bakarsanız daha yüksek olur. Yani içine girmez bile on. Bir dakika, yanlış yere girdim. Parodan buralar. Gördünüz mü? Böyle. Kodumuz güzel gerçekten.
Şimdi son kodumuz olarak insanları toprak yapmaya geçiyoruz. O zaman geçelim. Şimdi hızlıca bir geçelim hemen. Şimdi bunun iki türlü yolu var ama bir, birisinin toprak toprağa bırakmasını bulamadım. Yani şu an bu toprağa deyince çalışıyor. Bakın kod bu. Toprağa deyince çalışıyor. Şuraya yazabilirsiniz. Göstereyim ben. Şuraya yazın. Şimdi bu olay gecikmesi böyle. Şimdi bakın. Bir tane toprak koyun. Nereye koyduğunuz fark etmez. Bakın. Açayım. Bakın. Şimdi gittim. Gördüğünüz gibi hareket edemiyorum. Zıplayarak kaçabilirim buradan. Bakın şu anda hareket ediyorum. Bir dakika. Şöyle süt içelim şöyle. Bakın şu anda bir şey yok. Ama toprağa deyince hareket edemiyorum. Ama zıplayarak kurtulabiliyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu kapatalım. Kapat, gördüğünüz gibi. Hiçbir şey olmuyor. Şimdi ise bu bu takta kürekle yapacağız. İsmini toprak silah koyabilirsiniz. Ben tahta kürekle yaptım. Oluyor, çalışıyor ama çapayla geri düzeltemiyoruz. Kod öyle çalışıyordu ama şu anda yok. Hatta şunları kıralım. Belki daha gelişmesini çekebilirim. Sizin like'ınıza bağlı, yorumlarınıza. Şimdi bakın. Kod bu. Biraz uzun. Ben bunları yorumlara koyacağım. Olay gecikmesi böyle. Bakın. Ee, yalnız şeyi kırdım ben ya. Ben yalnız şeyi kırdım herhalde. Komut, komut bloğunu. Durun hemen yaparım. Sıkıntı yok. Zaten buraya kaydetmiştim. Bu olması lazım herhalde. Bakayım. Bu mu? Yok. Bu değil. Bu değil. Su mu acaba? Bir bakalım hemen. Su olabilir mi? Evet bu. Bakın tavuk hareket edemiyor bakın. Dondurdum onu şu anda. Hareket edemiyor. Bak, vuruyorum. Kaçması lazım ama kaçamıyor. Sadece etrafına falan dönüyor. Bakın. Gitmiyor, kaçamıyor bakın.
Durun hatta. Sonra dondurayım. Bakın zıplayabiliyor ama kaçamıyor. Bu oyuncuların için de geçerli. Ve kaçamıyor gördüğünüz gibi. Hatta bir, bir dakika. Netherite kılıç alayım ben. Siz de kaçamıyor, kaçıyor. Bakın. Bunun yavruları çıksa kaçabilir mi? Ha, onlar kaçabiliyor. Bakın onları da dondurayım. Bakın. Dondur dondur. Şunu da dondur. Evet bakın. Bak dondular. Domuz da dondu. Sadece ben hareket ettirebilirim. Böyle itebilirim. Onun haricinde hareket edemiyorlar. Bu da güzel ama bunu çözümünü bulamadım. Yani çözmesini. Bunu istiyorsanız like atmanız ki like atmanız benim için bunu da istiyorsunuz anlamına gelir. Yani siz zaten yorumlara yazarsanız istediğiniz kodları çekmeye çalışıyorum. Neyse, böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada Entity üç yüz üçü çekebilirim. Çünkü Barolo bu, bu aralarda Entity üçte uğraşıyor. O yüzden çekebilirim. Neyse, videomuz bu kadardı. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.